Bakın kocaman kırmızı yazılarla. Güllü'nün kızı gözaltında. Valizlerle kaçış planı. Evet, şimdi okuyabilirim. Son dakika haber. Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu İstanbul Büyükçekmece'de valizlerle birlikte yurt dışına kaçmak üzereyken düzenlenen operasyonla kıskıvrak yakalandı. Gülter ve Ulu Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gözaltına alındı. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında şüpheli Tuğyan Ülkem Gülter hakkında bir süredir riskli hareket profili oluştuğu gerekçesiyle teknik ve fiziki takip, yani teknik hem dijital iziyle hem de fiziki olarak etrafında işte simitçisiydi, esnafıydı, ne bileyim dilencisiydi falan kılığına giren polisler tarafından. Hop kaçırdık orayı. Teknik ve fiziki takip tedbirleri uygulanıyordu. CMK çerçevesinde yapılan iletişim analizleri ve konum çözümlemelerinde Gülter'in olağan dışı temas trafiği içine girdiği ve belirli adreslerde kısa süreli yoğun hareketlilik sergilediği tespit edilince takip derinleştirildi. Gülter ve koordineli hareket ettiği belirlenen Sultan Nur Ulu da aynı kapsamda izlemeye alındı ve iki ismin eş güdümlü, yani yan yana hazırlıkları soruşturma tutanaklarına da işlendi. Kritik aşama ise bugün akşam yaşandı. Şüphelilerin yurt dışına çıkış hazırlığı yaptığı yönündeki istihbaratı ve teknik bilgiler Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz'e iletildi. Kaçış planının kesinleştiğine ilişkin raporlar üzerine savcı Öksüz derhal gözaltı talimatı verdi. Talimatın ardından Yalova Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri şüphelilerin bulunduğu güzergahı anlık olarak takip ederek operasyon sürecini İstanbul Emniyeti ile koordineli bir şekilde yönetti. Valizlerle kaçış planı çöktü. Eğer ki o sarı valizle kaçmaya kalktıysan zaten sarı valiz ben varım diye etrafta bağırıyor. Valla şak diye bulmuşlardır seni o sarı valizde. Sarı valiz Tuğyan. Firar